Al çalıştım, al yaptım, tamam. 5 senedir çalışıyorum, ne oldu? Ha. Bakayım hallettin mi? Vay, eline sağlık. Ne oldu elime sağlık? Yaptım, bitti. Bitti, tamam ha. Her gün yaptım iş zaten, al. Ne yaptın üstad? İş çıkışı oturacağız bir yerde, gelir misin? Gel gel. Ha, gideceğim. Ne olacak? Sabahki insanları akşam da göreceğim. Ha, bir tık fazla cinsel espri yapıyor olacaklar. Al. Sonra sabah yine göreceğim. Kesintisiz görmüş olacağım. Ha.
He, mesaj. Diyalog. Bana mesaj attı. Ne oldu? Çok mu iyi cevap yazıyorum? He. Ha, buluştum işte. Ha, ne oldu? 100 kere anlattığım anıları yine anlatacağım. Ha. Çok dürüst bir insanımdır. Arkadaşlarım böyledir. Şurada büyüdüm, şunu yaptım, bunu yaptım, burada çalışıyorum. Evet, anılar. Ben böyle bir insanım. Sen de anlat, tamam. He, dans ettim. Ne oldu? Yatay duyguların düşey ifadesi. He, cinsellik. Olsa ne olacak? Ha, ne oldu?
Ha, dönüyorum eve. Ne oldu? Ha, en azından kimsenin kalbi kırılmadı. Kırılsa ne olacak ki?
Selam dünyalı. Bizi eltinizle görüştürür müsün? Elti neydi ya? Elti, erkeğin eltisi bir tür akrabalık bağları da ilgili bir şey de. Hani elti ilk ağızdan sorduğun zaman şimdi onu çıkaramadım. Elti büyük ihtimalle annemin büyük abisiyle, ki zaten onlarla da görüşmüyorum. Acaba yeni bir tür mü elti? Siz dünyayı mı ele geçireceksiniz? O konuyla ilgili bir şekilde yardımcı olabilirim. İnsanlar gelişmemiş canlılar. Daha eltilerini bile tanımıyorlar. Eltiyi bulamadım, elti. Ne dedim sana? Barış ve iyi niyet eltisi. Neyse ben biraz uyuyacağım.
Saçları içeride gayet güzel durdu ve bu şu dakikadan itibaren bence bir tarz. Derli ve toplu olmasıyla beraber bütün hacmi de ortaya çıkıyor. Bunu şimdiye kadar kimse nasıl fark etmedi gerçekten ben de bilmiyorum.
Aa, ona bak ne yapmış.
Aa, saçını gördün mü?
Aa, ona bak ne yapmış.
Gördün mü?
Aa, ne yapmış? Şeyini, aa, saçına bak.
Manyak.
Aa, ne yapmış?
Teyzeciğim iyi misiniz teyzeciğim? Bırak bırak teyze bırak. Bırak beni böyle bırak. Anlaşıldı yavrum anlaşıldı.
Lütfen bu poşet gibi sokaklarda gezmeyin. Lütfen.
Lütfen. Lütfen. Çok sıkıldım. Lütfen. Lütfen.
Anlatırım ben derdim yalnız ey bebeğim mikrofon.
Lütfen.
Yanıma yerin canına gelecektir ey bebeğim mikrofon.
Lütfen.
İstanbul çok güzel.
Korona bum bum.
Çok da
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı pon gibi. Gelir sana belki de aynı ton. Gibi gibi belki de aynı son. Kendi bilemez modu fon dedi konuşur hep aynı ton. Anlatırım ben derdim yalnız ey bebeğim mikrofon. Şimdi bırakın haydi.